Hepimizin hayalleri var. Nilay kızının nasıl büyüdüğünü görecek. Ahmet Bey çocuklarına böyle içten gülümsemeye devam edecek. Elif mesleğindeki başarıları kutlayacak. Deniz kardeşiyle tanışacağı günü sağlıkla bekleyecek. Hepimizin sevdikleriyle geçireceği daha nice mutlu anlar var. Bu anların kaybolmasına izin vermeyin. Siz de organ bağışı için gönüllü olun, yarınlara umut olun.
Yaşamın değerini bilen yaşatır.
Bağışlanan her organ hayata bağlanan bir candır.
Kalbinize bir kez sorun, hayat vermek ister mi?
Doku ve organ bağışı belgenizi alın, umutlar yaşarsın. Umutsuz yaşamlar hayata bağlansın.
Hayat bekleyenlerin hayatı olabilirsiniz.
Hayat vermek elinizde.
Çürüyüp toprak olmak mı, umut bekleyen bedenlere can olmak mı?
Organlarımız ölmesin, başkalarına hayat versin.
Bir insanı yaşatmak, insanlığı yaşatmaktır.
Organ bağışla, ihtiyaçlı olanlara umut ol.
Yaşama şansın yoksa yaşatmayı seçmelisin.
Organ bağışı ile geleceğe ulaşın.
Bağışlanan sadece bir organ değil, yepyeni bir hayattır.